iki saatten beridir nereden baksanız bu mumun toparlamasını bekliyordum ve artık dört saatliği attı ve tek mumda bu sefer büyük hareketlenmeler gelebilir. Senaryolar çok farklı. Bunların hepsine bakalım. Yeni haberler var. Bugün dört tane haberimiz var. Bu mumda gerçekten büyük bir momentumun geleceğine inanıyorum. Bakın tek mumda bugün büyük bir hareketler söz konusu ve burada şunu söylemek istiyorum. En önemlisi. Burada bir tane mumu dört saatlik attığı zaman en azından şu arada, bu iki arada derede dediğimiz band yirmi dokuz bandın üzerine kapattığı zaman senaryo o zaman başlıyor. Haberlerimize bakalım, bir şekilde bunları konuşalım. Bu saatten sonra neler olacak bizim için daha önemli. O bahsettiğimiz saatlerin, o bahsettiğimiz tarihlerin hepsi önemliydi ve gerçekten şu anda yatırımcı sıkıldı. Herkes panik yapıyor. Grafiğe baktığı zaman psikoloji gerçekten etkileniyor. Normal. Çünkü grafiğe bakıldığı zaman grafik diyor ki bu kadar insan satıyor ve düşüyor. Yani diğer coinler yükseliyor. Adam böyle dediği zaman ne oluyor? Satıyor ve balinalar altlardan topluyor. Ve sürekli sürekli bu e, senaryo döndüğü zaman gerçekten bambaşka yerlere gidiyoruz ve gitmeye de devam ediyoruz. Bildiğimiz üzere bakın e, çoğu yani ödeme yöntemi olaraktan kabul edildiğimizi biliyoruz ve paymentlerin payment'iyiz gerçekten. Nereden baksanız bir beş yüz yirmi tane payment yaptık ve şu anda en önemlilerini yapıyoruz ve en önemlilerini yapmaya da devam ediyoruz. Ve bunları konuşalım. Birazdan grafiğe bakalım. Şu anda bir yükselişin içindeyiz ve birazdan bunlara bakalım. Bunlara değinelim. Şu anda market cap'imiz on beş nokta dörde kadar çıkmış. Bakın az önce yirmi yedilerdeydi ve burası on dört nokta dörttü. Gerçekten büyük bir şey ve beş nokta beş milyon dolarlık tek cüzdanda alınması bizi gerçekten mutlu ediyor. Bu haberler güzel. Çünkü bugün çok fazla bir payment yapmışız. Çok fazla bir ödeme yöntemi yapmışız. Bunlara bakalım, bunlara değinelim. Çünkü Bitcoin üzerinde de şu anda güzel bir oynaklık var. Gerçekten volatilite çok güzel bir şekilde ilerliyor. En önemlisi bunlara bakmak. Bakın Amerika'da beş yüz binden otomatik var. Ve artık Shiba'mız hem e, Shiba'yı hem de Bitcoin'i PayRange üzerinden kabul ediyor. Bu inanılmaz büyük bir şey. Çünkü fark ettiyseniz önemli bir e, anlaşmalar şu anda oluyor, olmaya da devam ediyor ve şu anda paymentler üzerine bir ilgi alakayı getirecek çok fazla işlemler var ve bu işlemler hala devam ediyor. Yani şu an yatırımcıyı gerçekten panik yaptırmak adına sürekli bir senaryolar döndü ve bu senaryoların artık bitmesi adına bunların olması gerekiyor. Yavaş yavaş bunları böyle hep sürekli sürekli bir ilgi alakayı getirecek etmenler, bunun hepsi Shibarium'da ve e, ShibaNet'te, ShibaSwap iki nokta sıfırda bunların hepsini bu şekilde böyle ilerletip ilerletip daha önceki dönemlerde bunların aynısını yapmış ve şu anda daha ileriyle geliyor ve gelmeye de devam ediyor. Dediğim gibi bunlar e, bizim için çok önemli ve önemliliğini daha gün geçtikçe koruyor. Yani bizim ilgi alaka popülerlik daha büyük. Yani bazıları mesela şöyle söyleyebilir. E, bunun popülerliği nereye kadar böyle? Hani şu anda şey gibi zaten insanların gözünde düşse de nereye gideceği çok belli. Şunu söyleyeyim, ondan sonra yeni haberlerimize bakalım. iki bin yirmide biri bin dolarlık alsaydı Ocak'ta Şubat'ta iki bin yirmi iki dolara kadar düşecekti. Mayıs'ında bin dolara kadar çıkıp ondan sonrası elli üç bin yetmiş üç bin dolarlara gidecekti. yetmiş üç bin dolardan ondan sonra ne oldu? altmış üç bin, elli üç bin, kırk dört bin dolarla kadar düştü. Ondan sonra dediğim gibi o bin dolarlık adamın şu anda yüz bin dolarlık e, bilindiği üzere daha büyük şeyler var. Yani daha büyük fiyat oynaklığı var. Dediğim gibi Bunlar sürekli sürekli böyle dönüyor ama gideceği yön çok belli. Fiyatı için konuşacak olursak bu fiyatı için en önemli, hem fiyat açısından hem de bir motivasyon gibisinden inanılmaz derecede önemli şeyler. Şimdi burada bildiğimiz üzere Venezuela'da inşa edilen dünyanın ilk yemek parkında ödeme aracılığı kabul ediliyor. Çünkü bildiğimiz üzere yemekte de bir e, Wills'te bildiğimiz üzere kendimiz oluşturduğumuz bir sistem var burada. McDonald's'ta falan olmadı bu. Wills'te oldu çünkü bunu kendimiz yaptık. Kendimiz yaptığımız için bütün ödemeler, bütün hepsi Shiba Coin'in yakımına olacak. Metaverse'de de bir şekilde dolaşımdaki arzı eritmek adına bunun önüne geçireceğini düşünüyorum. Şu anda dolaşımdaki arzla Metaverse'de bir ilgi, yani bir konuşma yok. Ama orada her paydan bir yakımın olacağını düşünüyorum. Ama Shibarium'da en büyük yakımlar orada. Bunu kesin anlamda unutmayalım. Büyük yakımları düşünüyorsanız kesin anlamda Shibarium diyerekten söylemek istiyorum. E, yakım olarak da şunu söylemek istiyorum. Bakın şimdi e, trilyonlarca jeton yakacak. E, bildiğimiz üzere bir sente giden yolu konuşuyoruz burada. Geçenlerde bildiğimiz üzere ama hakkında konuşulmuştu. Sırası da ve geleceğimiz için bu ünlü jetonla ilgili her şey hakkında ilginç bir haberler var. Şimdi öne çıkaranlar arasında Shiba Swap iki nokta sıfırın şu anda var olan toplam S H I B arzının büyük ölçüde azaltmak için e, bildiğimiz üzere şu anda Shiba Swap'ta sürekli sürekli yakımlar oluyor ya. Aynısı daha büyük bir ölçeklikte Shiba Swap iki nokta sıfırda gelecek. Aynı şekilde ShibaNet'te büyük bir yakım merkezinin orada bir işareti. Yani bunları bu şekilde böyle konuşmak lazım. Çünkü büyük bir fiyat isteniyorsa bu yakımları gerçekten bilmek lazım. Bunların bir şekilde böyle önüne geçmek lazım. Hani bunları bu şekilde böyle ilerlerse gerçekten büyük bir momentumu hala yakalayabilme şansımız çok yüksek. Şu anda bir trend var. Bakın yirmi dokuz bandın üzerine yavaş yavaş gelen bir trend var. Yani bildiğiniz üzere burada bir trend oluşmuştu zaten. Hemen şunu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bakın burada bir trend oluşmuştu ve düşüşte de bildiğiniz üzere herkes öldü. Artık daha fazla salacak diye buradan sattı. Buradan sattı adam, buradan almayı düşündü. Bildiğiniz üzere bu senaryolar dönüyor ve dönmeye de devam ediyor. Ben inanıyorum ki buranın ilk mumu güzel bir şekilde atıp burayı böyle kapatırsa, bunun üzerinde kapatırsa, bu mumun içinde bu şekilde böyle kalırsa bizim için çok güzel. Hacim olarak da bakalım. Hacim de bizim için çok önemli. Bakın hacim inanılmaz büyük ölçeklikte şu anda kazanılıyor ve artıyor. Yani grafikte de görmüşsünüzdür. Şu anda büyük bir ölçeklikte artışımızı görmüşsünüzdür. Çünkü beş nokta beş milyon doların içeri girmesi bu bile ilgi alakaya getiriyor. Bu çok güzel bir şey. Şimdi hem Shiba'nın hem de Bitcoin A T M'ler olarak bildiğimiz üzere Amerika'da e, bu A T M'leri kurduk ve kurmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere eToro sayesinde oluyor bunlar. eToro mesela nasıl bir hem Amerika'da hem de Brezilya'da çok güzel bir şekilde bu A T M'ler kurulmuştu. Hala kuruluyor, hala kurulmaya devam ediyor. Yükseliş öncesinde bunlar yaşanmıştı. Dediğim gibi bir yükseliş öncesi daha var. İkinci dalga bunlar olacak ve olmaya devam edecek. Bunları böyle kaçırılmamak adına gerçekten beklemek lazım diyerekten düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Çünkü daha önceden de bunları yaşadık. Hem N F T olarak bildiğiniz üzere bunlar apayrı bir konu. Ödeme yöntemi olarak apayrı bir konu ama bildiğiniz üzere hala bir gelecek olan N F T'ler de var. Bunları bence kaçırılmamak lazım. Bunlar en önemli. Kafada bir soru işareti varsa giderilmek adına bunları konuşmak lazım. Şimdi Ee, bir de şöyle bakmak lazım. Şimdi ilk yemek parkında ödeme aracı olarak kullanılıyor şu anda. Zaten ödeme yöntemi olaraktan birçok şeyde zaten e, bildiğiniz üzere yapıyoruz, yapmaya devam ediyoruz. Burada zaten görmüşsünüzdür. Dediğim gibi bunlar hala oluyor. Bir şekilde kendini koruyor. Ve şöyle söylemek lazım. Geliştiriciler e, yanan sorunu desteklerken amalar sırasında şu yorumu yaptı. Bakın en önemlisi geliyor. Platformun kullanım oranıyla birlikte bildiğimiz üzere tüketim oranını arttırmak istiyoruz. Yani düşünürseniz bu yeni bir yardımcı programdı. Platformu kullanırken arzı yavaş yavaş azaltmakla ilgili daha fazla insanın belirteci kullanmasını istiyorlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Yakım portalları inanılmaz şekilde inşa ediliyor. Yakım portalları yani öyle küçük büyük bir portallar değil. Bildiğimiz üzere bakın Shiba Burn'de mesela Shib Burn'de bir yakım portalı ve o portalda inanılmaz şeyler geliyor. Bildiğiniz üzere ufak da olsa güzel yakımlar oluyor. İkinci, üçüncü ve bu yakımlarda olduğu sürece, bu portallarda olduğu sürece büyük bir portalın Shibarium olduğunu düşünüyorum ve Shibarium'un çünkü neden? Ağ yapıları oluşuyor. Ağ yapıları oluştuğu zaman bütün Shiba Net'tir, Shiba Swap'tır. Bunların hepsine bir ağ olaraktan yakımına sebep oluyor ve bunlar da kodla birlikte oluyor. Bildiğimiz üzere önümüzde çok büyük bir fırsatlar var. Bunları kaçırılmamak adına söylüyorum. Kaçırılmaması gereken fırsatlar. Şu anda bakın adam buradan almak istemiyor. Adam neden buradan almak istemiyor? Çünkü adam buraları görmüş. Bildiğiniz üzere burada bir balina destekliyor. Yani yeni yatırımcıyı, bildiğimiz üzere sabırsız insanı buradan sattırıp bu şekilde alttan toplattırdı. Şu anda piyasa gerçekten bambaşka. Farklı bir şekilde ilerliyor. Bitcoin'i kırk yedi bantlarına kadar çıktı. Ondan sonra kırk beşlere kadar bir seyrini devamlı şekilde ilerletti. Şu anda inanıyorum ki aynı şekilde Bitcoin hareketini şu anki piyasada yapsa büyük yerlere gelebilmemiz an meselesidir. En önemli tarihler Nisan ayı, Eylül, Ekim, Haziran ayları gerçekten bizim için çok önemli. Mesela Mayıs ayında bir Fed'in kararı var. yirmi beş baz puandan fazla arttıracağız diyerekten söylentisi vardı. Ben şuna inanıyorum, dünya ekonomisini gerçekten bu riski kendisi almaz, bu sorumluluğu kendine almaz. Bildiğimiz üzere yirmi beş baz puanı ağzından kaçırmıştı. Dediğim gibi bu sefer de yirmi beş baz puandan biraz fazla arttıracağım diyerekten söylese de şu anda nereden baksanız bir e, buna izin vermezler. Neden izin vermezler diye söylüyorum. Çünkü mevduatı koruyan bir Bitcoin var ve buna izin vermezler. Çünkü e, düşürülmesine izin vermezler. Şu anda arzı zaten sınırladılar ve arzı azalttılar. O yüzden bu e, düşüşlere otuz dokuz altına en azından düşeceklerini düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü piyasa ve e, yapacağımız şu anda senaryolar çok belli ve bu şekilde böyle ilerlediği zaman bir sıkıntı yok. Gerçekten bir sıkıntı yok. İndeksi şu anda korku endeksi de şu anda sıkıntı olmadığını söylüyor. Dostlarım istediğiniz soruları Kripto Adam sıfıra sorabilirsiniz. Aşağıda Telegram grubumuz var. Oradan da e, bir şekilde oraya katılmayı unutmayın. Çünkü N F T'ler, Metaverse'ler çok fazla yaygınlaşacak. Onlar hakkında daha fazla bilgilerden ve e, listede kazanmak için Telegram grubumuz aşağıda. Oraya kesin anlamda katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.